Evet, bu içerikte sizlerle beraber nasıl TikTok hesabımızdaki izlenme sayılarını arttırırız, sizlere bu videoda bunlardan bahsetmeye çalışacağız. Şu anda zaten en son iki yüz on dört bin izlenmede kalmıştı zaten bizim bu videomuz. Bu videoda sizlerle beraber bu izlenmeleri en hızlı şekilde tekrar arttırmayı deneyeceğiz. Bakalım izlenme konusunda başarılı olabilecek miyiz? Bu işlem için sizlerle beraber C M M nokta com nokta T R sitesini kullanacağız. Bu site sayesinde çok rahat bir şekilde sosyal medya hesaplarımızı geliştirebiliyoruz ve yükseltebiliyoruz arkadaşlar. Bizler C M M nokta com nokta T R sitesinin linkini açıklamadaki linkler bölümüne koyacağız. Siz de linke tıklayarak bu siteye ulaşabilirsiniz. Öncelikle ücretsiz üye butonuna tıklayıp buradan siteye kayıt oluyoruz. Kayıt olma ve giriş yapma aşaması aslında sosyal medya hesap bilgimizi girmek zorunda değiliz. Yani şifresiz kayıt olup giriş yapabiliyoruz. Şu anda siteye giriş yapmış bulunmaktayız. İsterseniz hızlı bir şekilde başlayalım. Burada kategori kısmı var ve servis kısımları var. Buradan seçim yapmamız gerekiyor. Mesela tıkladım kategori bölümüne. Burada Instagram, TikTok, Twitter, YouTube, Telegram şeklinde birçok sosyal medya platformlarında farklı farklı hizmetler bulunuyor. Biz buradan mesela TikTok bölümüne geçiş yapacağız. Bakın TikTok'ta izlenme, takipçi, beğeni, canlı yayın izlenme, yorum gönderi paylaşım gibi birçok seçeneğimiz burada bulunmakta. Biz buradan TikTok'tan mesela izlenme kısmını kullanacağız. Seçtik orayı. Aynı şekilde burada da izlenme ile alakalı farklı servisler bulunuyor. Yani normal video izlenme servisleri var, garantililer var, bir dakika boyunca izlenenler var, üç dakika boyunca izlenenler var. Aynı şekilde beğeninin izlenmenin yanında daha doğrusu beğeni ve sesi favori alma gibi seçenekler de burada var. Hepsini inceleyebilirsiniz. Zaten gösterme amaçlı yapacağım için bir tanesine tıkladım. Geliyorum mesela hemen bir tane videoma. Örneğin zaten bir tane videomuz varmış. Direkt bunun bağlantısını kopyalıyoruz. iki yüz on dört bin izlenmiş. Şöyle tekrar bir F beş atarak güncel rakamları bir kontrol edelim arkadaşlar. Hala da şu anda evet iki yüz on dört bin beş yüz olduğunu görebiliyoruz. Yapıştırdım buraya linkimi. Atmak istediğim izlenme miktarına göre. Mesela şöyle yüz bin tane yazmışız. yüz bin tanesinin fiyatı bu şekildeymiş. on bin tanesinin fiyatı ise yedi T L'ymiş. Biz direkt çok fazla abartmadan bin tane verelim mesela. Yazdım bini, sipariş verdim. Bir bakalım neler olacak. dört yüz, iki yüz on dört bindi zaten. Bu iki yüz on beş bin olacak. Kapattım bu kısmı. Sipariş aşaması bu şekilde çünkü. Buradan bakiye ekle kısmına geldiğimizde siteye bakiyemizi ekleyebiliyoruz. Herhangi bir ödeme yöntemini seçebilirsiniz bu kısımdan. Direkt güvenli bir şekilde bakiyenizi ödeyebiliyorsunuz. Yatırabiliyorsunuz daha doğrusu. Bir de satış ortaklığı bölümü var. Bu kısımda site bizlere davet linki veriyor. Bu davet linkini kopyalayıp çevremizdeki insanlara ve arkadaşlarımıza göndermemiz lazım. Ne kadar çok kendi davet linkimizi birinci siteye çekip bakiye iletirsek o kadar bakiye kazanabiliyoruz. Kazandığımız bakiye ödeme talep butonuna tıklayıp çekebiliyoruz. Sipariş bölümüne geldiğimizde önceki siparişlerimizi kontrol edebilirken destek sistem bölümüne geldiğimizde de sorun yaşarsak destek alabiliyoruz. Bunlar da site içerisinde aktif arkadaşlar. Artık bizim videomuz totalde iki yüz on beş bin izlenmeye kadar çıkacak. Bunları da zaten kontrol etmeye çalışacağız. Hatta sizler bu videoyu izlediğinizde büyük ihtimalle bu izlenmenin tamamı gelmiş olacaktır. O yüzden zaten bizler bu işlemlerin tamamını tecrübe amaçlı yapıyoruz arkadaşlar. Yani kesinlikle sorumluluk kabul edilememektedir bu tarz şeylerde. Bizler de asla kullanmadığımız, aktif olarak paylaşım sağlamadığımız pasif olan hesaplarda genelde bunları deniyoruz ki sizlerde örnek olmasın yani. Mutlaka tavsiye değildir. Aklınız olsun. Kendinize bakın. Hoşça kalın.